Hazreti Peygamber'in örnek ahlakını yansıtan güzel yaklaşımlarından her gün birinin liderlik psikolojisi açısından değerlendirileceği programı kaçırmayın. Doktor Muhammed Alpkent'in soruları ve Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın yorumlarıyla Zirve Lider Hazreti Peygamber programı Ramazan boyunca her gün iftar öncesi, sahur öncesi ve teravih sonrası kuşaklarında Dost T V'de.
Hocam Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın az bilinen ilginç özelliklerinden bir tanesi susması konuşmasından uzun sürerdi.
Hmm.
Yani lüzumsuz konuşmazdı. Nasıl yorumlarsınız psikolojik açıdan?
Evet. Tabii bu, bu şu anda mesela bizim tebliğ metotlarına baktığımız zaman hep böyle vaaz tarzında, konferans tarzındaki tebliğ anlaşılıyor. Ama Resulullah'ın tebliğ hal diliyle yapılan, davranış diliyle yapılan tebliğ olduğu için susması da bir tebliğ onun. Nerede sustuğu da önemli. O sustuğu zaman söylemedikleri de önemli onun. Aslında birçok şeyler, onun yetiştirdiği sahabelerin hepsi bunlardan dersler çıkarmışlar. Nerede susuyor, nerede susmuyor. Yani insanın bir insanı tanımak için sessiz kaldığı konulardan tanıyın denir liderlik şeyinde. Yani bir insanı analiz ederken bir lider karşısındaki insanın sustuğu, cevap vermediği yahut da böyle yandan cevap verdiği şeyde. Yandan cevap, sorulan soruya direkt cevap vermiyor. Oradan başka konuya cevap veriyor. Yandan cevaptır. Bu tarz cevap veren kişiler güvenilir olmayan kişilerdir. Yani Resulullah'ın hayatında bu örnek yok. Yani burada görüyoruz ki Allah'ın Resulü hep liderlikte, yani insanlarla ilişkilerinde hep şey ayrımcılık yapmayan bir şey var, ilişki tarzı var ve bu ilişkisi dışında zaman zaman düşünceli, çoğu zaman da düşünceliymiş bulurlarmış onu. Yani suskun ve düşünceli bulurlar. Yani burada hatta buna liderlikte şey deniyor, yüzde on beş kuralı deniyor. Bir insan yaptığı işi yapıyor, devamlı yaparsa o iş hakkında yüz dakikasının on beş dakikası, yüz saatin on beş saatini yaptığı iş hakkında haksın, düşündüğü hakkında düşünsün. Bu, bunu düşünürse kişi o işi sorgulayabilir, o işi aşabilir bu kişi. Yani bu nedenle bu düşünce hakkında düşünme olarak da söylenen bu özellik Allah'ın Resulü'nde var. Onun için yani sustuğu zamanlar konuştuğu zamanlardan daha çok. Bu aslında hal diliyle tesir ettiğinin de bir işareti diyebiliriz.